3 Milyon Suriyeli, 3 Milyon Fidan.
Bir hayal kurduk, hayallerimizi duvarlara yazdık. Dostlarımızla paylaştık. Evde, otelde, camide toplandık. Ve sahaya indik. 1200'ün üzerinde Suriyeliyi kayıt altına aldık. Projemizi anlattık. İş güvenliği eğitimi verdik. 1200 kişiyi sağlık taramasından geçirdik. Artık arazideyiz. Tohumdan fidana uzanan süreçte her aşamada olduk. Fidanları Tuzla'da toprakla buluşturduk. 101.750 adet fidan diktik. Proje kapsamında 890 Suriyeli için çalışma izni alınmış, bunlardan 815 tanesi işe başlamıştır. 3 aylık süreçte ayrılanlar dahil 1035 kişinin sigorta girişi sağlanmıştır. 1265'in üzerinde personel adayı sağlık taramasından geçirilmiş, 1100'ün üzerinde personel adayına oryantasyon ve iş güvenliği eğitimi verilmiştir. Haziran ayı dahil 3 ayda Suriyeli ve Türk personele 2.358.343 avro brüt ücret ödemesi gerçekleştirilmiş olacaktır. Beykoz ve Sarıyer ilçelerinde bir ayda yarattığımız ekonomik katkı 580 bin avronun üzerine çıkmıştır. 6 işletmemize her gün 975 1015, toplamda 87.290 paket yemek servisi yapılmıştır. 1025 kişi evlerine yakın güzergahlardan alınmış, dikim yerlerine sevk edilmiş ve sonra evlerine servis edilmiştir. Toplamda 3.893.544 fidan tohumdan başlayarak ve her evresine dokunarak toprakla buluşturulmuştur.
Daha önce fidan haline gelen ve ormanla buluşmaya hazır 332.320 fidan ormanlarda toprakla buluşturulmuştur. Tuzla Piyade Okulu'nda 101.750 adet, Paşaköy'de 140.810 adet, Aydos'ta 80.760 adet. Projenin toplam finansmanı 3 milyon 300 bin avrodur. Projenin tüm tarafları, fidan dikilecek alanları, dikimde kullanılacak fidanları veren Orman Genel Müdürlüğü nezdinde Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ne, projenin finansmanını sağlayan Almanya Federal Hükümeti'ne, belediyelerimize ve paydaşları bir araya getiren Darülaceze Vakfı'na binlerce teşekkür ederiz.
Böyle büyük bir projeyi hayata geçirdiğin, topluma ve bu toplumu misafir ettiği göçmenlere yardımcı olduğun için seni yürekten tebrik ediyorum.